Günaydın herkese. Milas Topraksız Çilek Serası projemizdeyiz. Geçen hafta dikimi tamamlanan 5 dekarlık bir topraksız çilek serası projemiz burası. Fideler dikildi. Kokopitler yerleşti. Üretime başlandı. Hava gayet güzel şu an. Perdeleri topladık. Isı ve gölge perdesini. İçerinin güneşlenmesi gayet iyi. Dörde böldük bu seramızı. Tünellerin 150 metre olması sebebiyle 35'er metrelik sektörler oluşturduk. Ara sektörlerimiz bu şekilde. Besleme ve drenaj yaptığımız bu şekilde. Fideler göbekten patlamaya başladı. Yapraklar gayet canlı. Yeni yapraklar, yeni filizler tek tek çıkıyor. İnşallah 15-20 gün sonra bu çilek seramızda da çiçekleri görmeye başlayacağız. 8 metre tünel genişliği seramızın. 8 metreye yapma sebebimiz bu serada özellikle arazi yapısına göre değişiyor. Kesinlikle kuzey-güney yönlü bir yerleşim yapmak zorundayız. Güneşlenmenin ideal olması açısından. Kuzey-güney yönlü yerleşim yaptığımız takdirde uzun tüneller ideal yerleşim içinde 8 metre kullandık. Burada mecburen tünel uzunlukları 150'şer metre. Dörde böldük dedim. Orta noktadan yerleştirdik. Fidelerin durumu gayet güzel. 15-20 güne kadar çiçeklenme bekliyoruz. Hello Memik Bey, Kadir Bey. Yer örtülerimiz standart. Isı perdesi bölgeye göre ve yatırımcının talebine göre yapıyoruz. Yine ara tünellerimiz bu şekilde. Oluk altı yüksekliği 5 metre. Tünel genişliği 8 metre. Rüzgar çaprazlarımız 48'lik borular. Eli belindeler. Tam otomasyon, iklim kontrol sistemi ve sulama gübreleme otomasyonu mevcut. Sirkülasyon fanlarımız, ısı perdemiz. Plastika Kritis'in gümüş katkılı ısıtma ve soğutma özelliği olan plastik örtülerini kullandık tepe kaplamada. Her tünelde tek otomatik pencere. Yanlar dört bir yan otomatik açılır durumda. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz.
Sorusu olan arkadaşlar özelden yazabilir, arayabilir. Dikim geçen hafta yapıldı bu seramızda. Bir haftalık bitkiler Fresh Sabrina fide dikimi yapıldı. Herkese bereketli, güzel yetiştirme ortamı dileriz. İçeri şu an çok güzel. Dış hava sıcaklığı 8 derece civarında. İç sıcaklığımız 17 derece şu an. Gayet güzel. Güneşlenme çok iyi. Özellikle bu kullandığımız plastik örtünün faydasını çok görüyoruz şu an. Gümüş katkılı plastik örtüler. Kış aylarında ekstra 5-6 derece sıcaklık, yaz aylarında tersi yönde 5-6 derece daha soğuk tutmayı sağlayan bir plastik örtü. Her serada manuel alüminyum kapılar ve otomatik sensörlü giriş kapıları, sahanlıklar kullanıyoruz. Yer Milas. Milas Bodrum Havaalanı'nın tam karşısı bu seramız. Akyol Köyü olarak geçiyor. Sabrina cinsi fide diktik. 4640 metrekare alana 100.000 fide diktik. Herkese bol bereketli, güzel bir sezon ve yetiştirme dilerim. Sorusu olan herkes yazabilir, arayabilir. Teşekkür ederim. İyi günler.